Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz mücevher tasarımcısı Öznur Damar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, öncelikle beni programınıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, burada bulunmak çok güzel bir duygu.
Rica ederiz.
Ee, ben Öznur Damar, mücevher tasarımcısıyım. Yaklaşık yirmi beş yıldır kuyumculuk sektöründe faal olarak bulunmaktayım. Ee, ilk işe başladığım zaman belirli bir dönem sektör içinde farklı farklı firmalarda, farklı departmanlarda çalışarak ilerledim. Daha sonrasında belli bir birikime sahip olduğumu düşünerek son on beş yıldır da kendi firmamda bireysel olarak çalışmalarıma devam etmekteyim. Çalışmalarımı atölye üretim yapan firmalara Ar Ge Ürge olarak, kendi bünyelerinde eleman bulundurmak istediklerinde onlara nitelikli eleman yetiştirme şeklinde hizmet vermekteyim. Bu şekilde faaliyetlerime devam etmekteyim. iki bin on beş yılında kendi markamı aldım, D D iki diye. Daha sonrasında işte iki bin yirmi dört yılında kendi markamla ilgili ürünler yapmak hedefim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Bu sektöre ilgim çok enteresan bir anısı var bende.
Tabii.
Sektöre girmeden önce okuduğum bölümün ben hangi alana hizmet verdiğini bilmiyordum. Ama çocukluktan beri hayalim benim İstanbul'da olmaktı. İstanbul'da olmak, İstanbul'da yaşamak, İstanbul'da çalışmak, belirli bir kariyer sahibi olmak. Bu hedeflerle kazanmış olduğum bölümü okumak için geldim yirmi yaşında. yirmi iki yaşında okulum bittikten sonra ayaklarımın üzerine durma mücadelesi başladı. Sürekli olarak bir mücadele, mücadele bu şekilde devam etti.
Ne güzel, harika. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz? Siz yönlü bir insansınız.
Kendim kişilik olarak çok yönlü bir yapıya sahibim. Uzun yıllar sektör içinde var olduğum için kendimi sektör içinde farklı alanlarda yetiştirmek ve eğitmek anlamında kullanıyorum. Ee, belirli bir aşamadan sonra sektörün eleman ihtiyacının doğması, bu beni eğitimci olarak, eğitimci kimliğimi ortaya çıkartma yönünde sevk etti.
Tabii.
Yaptığım çalışmalarımı beğenen arkadaşlarım olsun, atölyedeki üretici kişiler olsun, sürekli bana işte neden eğitmeyi düşünmüyorsun, neden eğitimci olmayı düşünmüyorsun tarzında taleplerde bulunuyorlardı. Yaklaşık bir on yıldır da bir eğitimci kimliğim oluşmaya başladı bu sayede.
Koçluk gibi de değil mi hizmetler?
Evet, hizmetler sayesinde eğitimci kimliğim var olmuş oldu. Daha sonrasında bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü e, yapı olarak böyle insanların hayatına dokunmayı çok seviyorum ben. Hani bir arkadaş olarak, bir eğitimci olarak, bir dost olarak.
Tabii. Bir yardım eli uzatmak, değil mi? Hayatlara dokunmak.
Evet, hani belirli bir noktada onlarla e, öğrenci diyaloğu başladığımızda, öğrenci-öğretmen diyaloğundan daha sonra bu dostluğa dönüşmüş oluyor.
Hı hı. Ne güzel.
Dostluk aşaması çok güzel bir şey. Hani e, eğittiğiniz, hani eğitimini verdiğiniz kişinin daha sonrasında gelip size e, yaptıklarını göstermesi, işte bunları ben yaptım diyebilmesi çok güzel bir duygu olmuş oluyor.
Tabii. Keyifli. Hı hı. Tabii. Bir teşekkür etmesi. Tabii.
Bunlar bana mutluluk vermeye başladı.
Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Önde gelen özellikler çok güzel bir soru. Şimdi burada biraz şey olacak ama Aslan Burcu olduğum için biraz böyle bir liderlik var.
Ne güzel. Önemli.
Kendine özgüven, her şeyi başarma, mutlaka enler olacak, yani en güzeli, en iyisi, en mükemmeli mutlaka olmalı.
Hı hı. İsteği, ne güzel. Muhakkak. Tabii. Ne güzel. Bu da başarıyı getiriyor.
Yani baş, başarısızlığa asla tahammülü olmayan, yani bir şeyi yaptıktan sonra bunun daha iyisi olabilir diye sürekli bir mücadele içinde olan bir yapım var.
Ne güzel. Hep ilerlemeye çalışıyorsunuz.
Hep ilerleme, hani e, geri gitmek değil de hep bir adım ileri, bir adım ileri.
Ne güzel. İleri, ne güzel. Daha iyi nasıl yapabilirim?
Daha iyi nasıl yapabilirim?
Ne güzel. Na-, daha çok geliştirmek için.
Daha iyi insanlara nasıl verimli olabilirim? Daha fazla katkım nasıl olabilir tarzında.
Çok güzel. Hı hı.
Hep böyle enlerle dolu bir hayatım var.
Şahane. Böyle de devam etsin inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Geleceğe dair, şimdi ben İstanbul dışından geldim. İstanbullu değilim. İstanbul'a eğitim için geldim. Ve okul bittikten sonra da mesleğimi yapmak için İstanbul'da kaldım. Bir bayan olarak çok fazla zorluklarla mücadele ettim. E, kapalı çarşı gibi bir sektöre doksanlı yıllarda girmekle iki bin on beş iki bin yirmili yıllarda girmek e, çok büyük farklılık.
Tabii. Bu bir cesaret. Tabii. Doğru.
Öyle olduğu için de e, biraz daha böyle sosyal sorumluluk, hani bayanların kendine değer katması, daha aktif olması adına belirli bir şeye geldiklerinde, yaşa geldiklerinde e, bizim şeyimiz, çalışma alanlarımız diyeyim, e, sektör olarak çok fazla geniş skalası olan bir sektör.
Daha aktif. Tabii. Ne güzel.
Yani her yaşta, her alanda mutlaka bir iş kazancı sağlanabilecek bir yapıya sahibiz. Ben de bayanlara biraz daha fazla böyle e, katkıda ve etkide bulunmak istiyorum. Çünkü bayanlarımızın hani Türk toplumunda genel kadı, şey genel kanı e, bayanlar çalışmaz, evde olmalı kanısı var.
Maalesef.
Buradan e, yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Hani bir feminist ya da bir e, şey değilim ama bayanların mutlaka başkaları adına değil kendi adına bir katkısı olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Muhakkak.
Bununla ilgili evet, kendilerini geliştirsinler.
Kendilerini geliştirsinler.
Çünkü hiç iş hayatında bulunmamış birisi olsa dahi, iş hayatında bulunsa da işte bir evlilik süreci, evlilik hayatı geçirdikten sonra kırklı kırk beşli yaşlara geldiği zaman ne yapacağım? Hani çocuklarım belirli bir yaşa geldi, büyüdü.
Tabii.
Evdeki iş şeyim, iş gücüm hani azaldı.
Hı hı.
Çok fazla iş yapmıyorum.
İhtiyaç yok. Hı hı.
İhtiyaç yok. Ben bu yaştan sonra ne yapacağım?
Ne yapacağım? Tabii.
Hani dönüp arkasına baktığı zaman kendisine ait yaptığı hiçbir şey yok.
Doğru. Maalesef.
Hani kendisine katkı, e, katkı sağlaması açısından iletişim kurmalarını isterim.
Tabii. Ne güzel. Size başvuruda bulunsunlar.
Elbette bana başvuruda bulunabilirler, katkıda bulunabilirim, iş hayatına girme, e, kendi markalarını yaratma.
Yani daha aktif olmaları için, iş hayatına girmeleri için. Tabii. Hı hı. Ne güzel.
Yani sürekli olarak kendilerini yenilemek ve geliştirmek istiyorlarsa bu alanda ben onlara yardımcı olabilirim, destek olabilirim.
Ne güzel. Destek olabiliyorsunuz. Harika, çok güzel bir çağrı oldu bu. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir? Tavsiyeniz nedir?
Şimdi bu mesleği yapmak için öncelikli olarak hayal gücünüzün geniş olması gerekiyor. Çünkü e, hayal ettiğiniz bir şeyi üç boyutlu bir obje olarak modellemeniz ya da elinize aldığınız altın, gümüş gibi madenlerle şekil vermeniz gerekiyor. Bunu hayalinizde önce canlandırmanız gerekiyor. Daha sonrasında onu yapabilmeniz için. Hayal gücü yüksek kişiler, azimli, sabırlı, çok büyük sabır ve emek isteyen bir işimiz var. Sabırlı olması gerekiyor, emek vermesi gerekiyor. Araştırmacı olması gerekiyor. Kendini gelişime açık, geliştirici olması gerekiyor. Bu alanda arkadaşlar sektörümüze giriş yapabilirler.
Çok güzel, harika.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Sektörümüz e, eskiden çok böyle el işçiliğine yönelik bir sektördü.
Hı hı.
Daha sonrasında iki binli yıllarda artık teknolojinin biraz daha ilerlemesi, ilerleyen teknolojiyle dijital ortamda modelleme programlarının çıkması, bu modelleme programlarıyla ilgili e, iş gücünün artması, var olması ve ağırlıklı olarak da bayanlar bu işi, bu işi yapıyorlar, bu mesleğe sahip oluyorlar.
Tabii. Hı hı.
Bu şekilde olduğu için e, çok rahat giriş yapabilirler.
Peki geleceğe dair projelerinize ilave var mı?
Elbette. E, şimdi yeni görüşmelerde bulunduğumuz bir akademi var. Merkezi İtalya'da bulunan. Onlarla ilgili e, görüşmelerimiz devam ediyor. Görüşmelerimizin sonucunda sektöre girecek olan arkadaşlara tasarım, modelleme, atölye, tezgah bilgileri olan bir e, kurum oluşturmuş olacağız.
Harika, çünkü İtalya zaten tasarım dünyasının merkezi.
Evet.
Harika bir seçim. Umarım en kısa zamanda projeniz gerçekleşir.
İnşallah. Onunla ilgili de bir program yaparız.
Ee, bekleriz tabii. Ee, sizinle sohbet çok keyifliydi. Programın sonuna geldik Öznur Hanım. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar.
Ben de teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Ben anı biriktirmeyi çok seviyorum. Bu da hayatımda güzel bir anı olarak kalacak.
Ne güzel, harika.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Bugünkü konuğumuz mücevher tasarımcısı Öznur Damar'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.